Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Eymen üç yüz altmış kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Car Parking üç D oynayacağız. <clears throat> Car Parking üç D'yi hem YouTube'dan hem de e, Instagram'dan filan takip edebilirsiniz. Şimdi hazırsanız geçelim. E, önce oyunun sesini biraz kısayım. Kapatalım. E, beni duyabilmeniz için biraz kısa, kısayım. Ee, arkadaşlar oyun araba oyunu, üç D modifiye oyunu, yani hem sürme de var, multiplayer de var ve modifiye de var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar oyunu biraz e, size öğreteyim. Yani öğreteyim değil de işte size anlatayım. Arkadaşlar oyunun yapımcısı Furkan Gül. E, Instagram sayfasından veya diğer sosyal medya hesaplarından e, şey yapıp takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk başladığınızda bu arabayı veriyor, tamam mı? Güzel bir B M W. Ben buna hiçbir şey yapmadım. Direkt bunu verdi. Yani biraz tekerlerini falan düzelttim. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Bunu verdi. Sonra işte arkadaşlar şöyle çeşitli arabalar var. Sonra arkadaşlar benim e, ikinci arabam ya direkt arkadaşlar direkt en başta arabaları göstereyim. Arkadaşlar sonra bu arabayı aldım ben. Yani bu arabayı da aldım. Baştan sona göstereyim. İlk aldığım araba bu değil de yine de göstereyim. Güzel arkadaşlar. Farlarını kırmızı led yaptım. O ücretsiz. İşte jantlar pa jantlar paralı. Cam filminin işte çok siyah olanı pa pahalı, yani paralı. Normal yüzde yetmiş beşi parasız. İşte rüzgarlığı bedava, bazı arabalarda kendinden var. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arabayı da e, şu, şimdi bak şu araba var, tamam mı eskiden? Bu araba seksen sekiz bin liraydı. Oyundaki en pahalı araba buydu. seksen sekiz bin lirayla. Yani düşünün, oyunun en hızlı arabası, şimdi ona da geleceğiz. seksen bin lira, bu seksen sekiz bin liraydı arkadaşlar. Ben bunu almamak için, buna para vermemek için, bu maviydi arkadaşlar. Ben bunu aldım bakın. E, şimdi size ne yaptım göstereyim de. Şöyle arkadaşlar tekerlerini en düşük yaptım. İşte ondan sonra şunları mesela en düşük yaptım. Süspansiyonu da indirelim. Şöyle indirdim. Filan işte arkadaşlar bunları yaptım. Bu yine böyle oldu. Tabii ki de bakın şu aradaki farka bir bakar mısınız? Bakın bayağı bir fark var ama ben her şeyini aynı yaptım. Jantlarını aldım. Cam ledli rengine yaptım. Arkaya e, işte şey yazdım. Rüzgarlık aldım. Egzoz taktım. Her şeyini aynı yaptım bakın. Ama tabii ki de bu en fazla o kadar iniyor. Çünkü bu arkadaşlar e, bu arabanın özelliği zaten yani inmek. O yüzden e, sonra arkadaşlar ben bunu aldım. İşte bununla filan oynadım. Tabii herkes fark ediyordu yani. Hiç hiç böyle fark edilemediğim olmamıştı. Sonra arkadaşlar İşte bunu aldım. Yani ondan sonra bunu almadım da aslında. İşte sonra param bulunca bunu aldım. Bugatti falan yani e, diğer arabaları alınca sıra buna da geldi artık. Çakmasını kullanmayayım diye bunu aldım. Geçelim. Sonra arkadaşlar bunu yanlışlıkla aldım ben. Ee, o sırada ekran bakın. Ben hangi arabayı alacaktım? Bir saniye de. Şu arabayı alacaktım arkadaşlar. Ama yanlışlıkla elim e, ekranda o sıra işte araba paketi satın al yazısı çıktı ve ben de satın ala bastım. Fakat ben bu arabadaymışım. Yani bu arabada olduğum için yanlışlıkla bu arabayı aldım. Daha böyle çok az sürdüm. Bir iki kere sürdüm sadece. E, bakarız süreriz, en azından bir bakarız. Sonra arkadaşlar geçelim. Bakın burada arkadaşlar bu arada tüm arabalar birbirinden güzel. Buralara atlamayın, zıplamayın. Çok güzel arabalar var. Yani oyun gerçekten çok iyi. Sonra arkadaşlar böyle bir tane arazi aracı aldım. Çölde sürmek için. Yani arazi diyeyim işte. Böyle bir şey aldım. Ee, geçelim. Sonra arkadaşlar bunu aldım. Bu benim para kastığım arabaydı. Bu çok ucuzdu arkadaşlar. on beş bin liraydı. Oyunun en ucuz arabası buydu. B M W'den sonra bunu aldım. Yani işte bununla bayağı filan bir oynadım. Cidden ben bununla yani bayağı fazla otopark görevi yaptım filan. Sonra arkadaşlar bu Honda. E, gerçekte de arabamız bu. Yani o yüzden bunu aldım. Sonra burada bir tane Mercedes var. Bu Mercedes e, çok kötü bir Mercedes'ti en başta ilk alındığında. Sadece kırmızı renk, jantları da bembeyazdı. Çok kötüydü. Bunu ben kendim modifi, e, modifiye ettim ve böyle oldu. Yani bunu aslında şu ilk araba vardı ya Supra, onunla benzer bir şey yapmaya çalıştım bunda da. Evet, bu bunu alacağım diye yanlış kaldıydım. Bunu da almadım. Sonra arkadaşlar tır aldım. Böyle iyice her şeyi aldıktan sonra bir tırım olsun, büyük arabam olsun dedim. Tırı aldım. Ee, Lamborghini almam ve evet son, en sonunda Bugatti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ee, şurada Max'ız tork ve frenleme yazıyor mavi gördüğünüz gibi. O araba sembollerinin altında. Her şey fullde bakın. Lamborghini'de sadece tork full, frenleyle Max'ız düşük. <clears throat> Pardon. Ama bunda her şey en fazla. Yani bu oyunun en iyi, en güzel arabası. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle e, bir Bugatti ile önce bir oynayalım arkadaşlar. Çok oyuncu girmeyeceğim. Çünkü orada oynatmıyorlar yani. Çok oyuncu girmeyeceğim. Şimdi nerede oynayalım? Otobanla bir Bugatti ile biraz bir hız yapalım. Sesi çok geliyorsa istiyorsanız biraz, bence çok geliyor.
Kısayım ya direkt. Çok güzel arkadaşlar. Cidden jantlarını falan her şeyini ben yaptım. Plakasını ben yaptım. Jantlarını ben yaptım. Cam filmi takmadım. Cam filmi aslında takabiliriz. Bir bakayım. Süspansiyonunu ben yaptım. Yani araba resmen bana ait. Ama arkadaşlar çok hızlı bir makine ya. Cidden yani dört yüze gidiyorum şu an. üç yüz doksan. Dönüşlü yollar bir de buralar. Bak dört yüz. Ben en fazla dört yüz yetmiş hıza gördüm. dört yüz, yok pardon dört yüz on beş pardon. Ben en son ne zaman bu, bu yollarda sürdüğümü bile hatırlamıyorum. Yani dört yüz elliye basıyordu. Sonra ben buna ek motor taktırdım. Ek havalandırma taktırdım. O sıra işte dört yüz yetmiş beş zannediyorum. dört yüz on beşmiş, yanlış biliyormuşum. Arkadaşlar buralar düz yollar yani. Burada bir şey olmaz bununla. Geçelim o yüzden bunu. Ya işte güzel araba, en hızlısı, en iyi frenlemesi, en iyi torku olan bir araba. Çok sürmemize gerek yok diye düşünüyorum. E, tırı süreriz. Zaten birçok araba neredeyse aynı hızda arkadaşlar. Ben daha böyle değişik olan arabalar seçeceğim. Mesela bunu birazdan alırız. Hatta şimdi bununla oynayalım. Ondan sonra e, o pembe Tofaş'la oynarız. E, bununla çölde oynanır arkadaşlar. Çöl. Ama çölün de haritası küçük ya. Onu sevmiyorum. Bak bunlar para bu arada. Bu elli olanlar para da şu an niye drift modunda araba? Arkadaşlar araba drift modunda. O zaman biraz drift atalım. Neyse tamam yeter bu kadar. Yarışmalı. Biraz offroad yapalım. Bakın oyunun içinde falan da çok güzel arkadaşlar. Ya burada şu anda bak şimdi. Diyeceksiniz ki oyunun grafikleri çok kötü, tamam mı? Bekleyin bir saniye. Ee, şimdi nasıl? Bir de dıştan. Ama böyle işte göz kamaştırıyor yani. Siz olsanız böyle oynar mısınız arkadaşlar? Baksana gözüm kör oldu. Her yer sarı sarı. Şuna bakın ya. Sanki güneşin üstündeyiz gibi oldu. Bak gelişmiş grafikler abi her zaman en iyisi budur bak. Cillop gibi. Ama ekran kaydı açınca oyun işte istemeden de olsa kasıyor. Neyse şimdilik çok kasmıyor, bakalım. Woohoo! Oyunun süspansiyonlar çok iyi değil biliyorum. Hayır. Bak işte ben dedim çok küçük arkadaşlar. Çok küçük bir harita ya. Yani yüksek hızlarla gitmememe rağmen cidden hemen bitiyor. Paralara ihtiyacım yok arkadaşlar. Arabile, alabileceğim tüm arabaları aldım. Yani oyundaki hepsini almadım da diğerleri gereksiz. Tüm arabalarla aynı olan arabaları almak gereksiz.
En güzel gözükenleri, en hızlılarını, en iyi fren yapanlarını, en iyi, en güçlülerini, en iyi torkları olan hepsini aldım. Ve bunların içinde hepsi olan bir Bugatti'yi de aldım yani, biliyorsunuz ki. Oh. Biraz uçalım mı? Bu bak şuradan hızlı geleceğim, tamam mı? Uçacağım. Bura düzmüş çünkü. Bura düz, buradan geleceğim, uçacağım. Tamam, oradan oradan sonra gitmeyelim. Bak burada ineceğim hızla. Hop hadi. Hadi bakalım. Hoppa, yüz yirmi ile uçtuk. Ya bitme işte. Evet, burada kaldık. Şaka şaka. Harita hemen bitiyor arkadaşlar. Bak bir de başladığımda niye drift modunda başlatıyor beni? Yeniledim. Drift modunda başladım. Yarış modu. Yarış modu aslında sadece kaymıyor arkadaşlar. Yarış için değil yani. E biz normal sürerken neyi kullanacağız diyebilirsiniz o zaman. Drift atmayacağız. E yarış da yapmayacağız. Ne kullanacağız o zaman? Hoppa. Uçuyorum, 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 uçuyorum. İha! Of. Boom. Bekleyin biraz. Drift modu, drift. Driftçi. Benim drift arabam bu arada en başta gösterdiğim Supra. Çünkü Supra'da bir yandan hızlanma özelliği var. Yani aslında oyunda öyle bir şey yok da torku fazla yani. O, ona biz özellik diyoruz. Gerçi özellik değil ama torku fazla sadece. İşte torku fazla olmuyor. Çok iyi drift atıyor. Bir anda drifte kalkıyor. Hu hu. Lastik izlerine bak bir. Şimdi içten de bir bakalım işte arkadaşlar. Ultra'da işte böyle gözükür. Boom. Teyip, teyip açalım. Vitese bak. Abi adam küllüğü bile yapmış ya. Bak arkadaki emniyet kemeri bile var. Yani tabii çok üç boyutlu değil de arkadaki emniyet kemeri var sonuçta. Hop hop. Tabii ki de böyle göremiyorsunuz. Bak oyunda far filan da var arkadaşlar. Oyunda detaylar müthiş. Tabii şu öndeki far yanmıyor ama. Selektör. Bak park lambaları şunlar. Uzunlar, kısalar, sisler. Dörtlüyle sinyal de var. Dörtlü. Dörtlü bak. Her şeyi yaktım. Dörtlüyü de yaktım. Hadi bakalım. Şurada bitiş var değil mi? Var var. Bitiş var. Bitiş var. Bitiş var. Ah. Neyse. Sıkıldım. Yani ben sıkıldım arkadaşlar. Siz sıkıl, sıkılmadıysanız bir dahaki bölümü çek. Bunları çok sür diye yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarımız kapalı değildir. Ya bunu süreyim mi ki? Gerek yok ki. Abi şuraya kanatlık takmanın alemi ne? Şuraya neden kanatlık takar ki bir insan arkadaşlar? Bu kanatlık ne iş?
Ya bir tane şeyi alsam mı diye düşünüyorum. Ee, şu araba, bekleyin bir saniye, o arabaya geçeyim. Saat kaç ya? on sekiz kırk. Bak saat on sekiz kırk, siz bunu izlediğinizde yedi, yedi buçuk. Evet arkadaşlar, bunu alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü üstü açık ve üstü açık hiç arabam yok ama arkadan çok kötü gözüküyor. Önden bak Cillop Audi olduğu yüzde yüz belli ama abi arka bu ne ya? Bu nasıl bir arka? Oyunda bir şey almadığı için tabi sponsor. Bak mesela Passat, bak Passat'ın da arkası çok kötü. Niye logo yok? Yani en azından şöyle bak, siyah nokta yapsan çok güzel gözüküyor mesela. Öne yapıyor zaten, arkaya da yap işte. Neyse arkadaşlar, biz en son şunu sürüyorduk. Ben buna daha yeni pembe Tofaş dedim. Aslında bunun adı şaka makinesi. Bunu ben yazmadım bu arada. Bu kendinde yazılıydı. Ve e, kendinde yazılı olan araçlarda sayılıdır arkadaşlar. Yani her araçta böyle kendi cam yazısı yoktur. Bunda var. Ha bir şeyi unuttuk arkadaşlar. Ben bir Bugatti'ye bir film çektirecektim. Bugatti'ye bir film. Keşke arkadan gelseydim ya, neyse. Filmim var zaten bak. O sakin lan, nasıl döndü oğlum? Zaten bak ben hepsini aldım. Yüzde şunları almadım. Gerek yok yani, bunu kim bunu kim ne yapar abi? Aa bir şey diyeceğim. Bizim Supra'ya bunu alsak mı kırmızı olanını? Ya parada sıkıntı yok zaten de bir saniye yakışırsa alacağım. Neyse buna yüzde doksan beş yapalım. Çok iyi oldu. Bekle Supra'ya geçelim bir. Ya da dur şuna da bakalım bir. De kötü gözükür ya. Yok yok çok. Yüz, bak bunun yüzde doksan beşi olsaydı var ya. Kırmızının yüzde doksan beşi olsaydı bakmadan alırdım yani. Zaten param var arkadaşlar. Modifiye, modifiye için yeterli param var. Araba için olmayabilir ama modifiye için var. Şuna da bir film çektirsem mi? Yok ya. Kötü gözüküyor. Kötü gözüküyor. Ne dedim o? Bu güzel. Küçük bak. Bu araba küçük abi. Bu araba otoparkta her yere sığar. Çünkü neden? Küçük araba. Geçtik. Mini Cooper da bayağı ucuzmuş he. Ben bunu on beşe aldım. Bu, bu da on sekiz buçuk. Bu da sanırım ikincidir. En ucuz arabalarda. <clears throat> Tamam şimdi bu, bu ne? Tamam bu dursun. Oo, orijinal mi çakma mı? Bunun ön tekerler sanki biraz daha mı şey ya? Ön teker sanki daha böyle gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bak bir bakın ön tekere. Şu an en aşağıdayım bu arada. Daha aşağı gideyim mi? Bekle ya. O niye öyle olmuş ön teker? Oha. Bak ben bu çakmayı da en son tank, tank gibi yaptıydım. Halen tank gibi yapalım.
Tank. Bu araba şimdi nasıl gidecek diyenler için birazdan onu süreceğim. Ama yani bununla bu sıkılırsınız. Arabanların yüzde yüzü aynı çünkü arkadaşlar. Her şeyini aynı yaptım yani. Egzoz bile taktırdım arabaya. Neyse tamam, bunu nerede sürelim? Şöyle göstereyim. Bakın burada e, serbest mod yazıyor altlarına. Bir de seviye sayıları yazıyor. Bak mesela ben platformları yüzde yüz bitirdim. E, o işte benim dediğim o görev yaptığım arabayla bitirdim ha tüm platformları. Bak buralar geçmeyin arkadaşlar. Yarın öbür gün arkadaşımla oynayacağım araba oyunu lazım demeyin. Gelin bak bu videoyu izleyin, adam akıllı özelliklerini öğrenin. Ondan sonra ben bunu arkadaşıma nasıl oynayacağım demeyin arkadaşlar. Yapmayalım böyle şeyler. Ne yapalım abi, dışarıda konvoy geçiyor. Ne yapalım? Ee, arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Ya otobandan sıkıldık ya. Biraz trafik açık olan şehirde gidelim. Biraz içten gidelim mi? İçten gidelim hadi bakalım. Ee, bir saniye. Bu ne? Tamam vazgeç. Biraz içten gidelim. Bir de şey... Oo. Bunun içini ilk defa görüyorum ha sanırım. Arkadaşlar bir de bak şimdi bakın. Bir bakın tamam mı? İyice bir bakın arkadaşlar içine. Tamam bekle. Şimdi bak. Ne değişti? Hiçbir şey. Görüntü kalitesi ne oldu? Orta. Abi bu çok saçmalık yani. Bu saçmaydı. Evet biraz basalım. Haydi bakalım. Uhu, drift modundaymış. Oo bak bunu var ya dünyada bir tane adam yapar ha. O saat beş otuz. Gerçekte mi beş otuz? Yok gerçekte altı kırk beş kanka. Bas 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 bas. Bu araba da hızlı ha hemen. Yani bir zahmet. Bugatti'den pahalı. Bugatti'den seksen. Oo! Bugatti seksen lira. Bu seksen sekiz lira. Dıştan sürelim arkadaşlar. Böyle keyir zevki zevki keyri olmuyor. Bir saniye. Ya abi şu ayarları kısalım vallahi ya. Çünkü bu cidden kasıyor bak. Ekran kaydı olunca ayrı kasıyor yani. Bir farklı oluyor ekran kaydı olunca. Uhu, dokundurmadım dostum. Aha. Hayır. Araba kaldı. Hayır. Hadi lan. Hadi bekle, geri vites takarsam gider. Hayır ya, daha çok çıktı ya. Ya abi işte bu arabanın da busu var. Bak sadece sağ ön tamponum şeye gitti. Bak bir santim yana gelseydi geri çıkardım, görüyor musunuz? Çünkü bir santim yan böyle yerde. Bak buraya yerde. Bura ora havada. Neyse yenileyelim ya. Hadi bakalım. Hadi.